Evet değerli dostlar, güzel insanlar, herkese merhabalar, selamun aleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Değerli dostlar ve güzel insanlar, on günlük bir aranın ardında sizlerle baş başayız değerli dostlar. Özellikle gelecek haftadan itibaren kardeşinizi rica ediyorum, her yerden takip ediniz. Çünkü e, bilanço zamanına giriyoruz ve bilanço zamanında güzel e, potansiyelli olan şirketler açık bir şekilde kendini gösteriyor. E, en azından siz de bu süre zarfı içerisinde bizim videolarımızı izlerseniz, Twitter'dan özellikle takip ederseniz bu fırsatları kaçırmayacaksınız diye düşünüyoruz. Çünkü geçen e, videoda, geçen bilançolarda güzel videolar, güzel hisseler çıkardığımızı düşünüyoruz. Evet, şimdi asıl önemli konuya geleceğiz. İyi şirket, iyi şirket diyoruz ya arkadaşlar, biraz da portföyümü göstermek istiyorum sizlere. Yani şu an yatırım yapmış olduğum şirketleri sizlere göstereceğim. Anlık olarak bugünün kapanışı itibariyle güncel e, durumum nasıldır? Karda mıyız, zararda mıyız? E, bizi uzun zamandan e, beri takip eden dostlarımız e, az çok hangi şirketler elimizde var onlarla ilgili zaten bir bilgi birikimine sahipler. Ama güncel olarak, yani hep sürekli diyoruz ya, iyi şirket, iyi şirket, iyi şirket abi, iyi şirket. O yüzden bir bakalım iyi şirket elimizde var mı? Elimizde varsa e, maliyetimiz kaçtır? Bunlarla ilgili işte bazı videolar, e, bazı e, ekranlar atacağız. Güncel olarak atacağız değerli dostlar. O yüzden bakalım karda mıyız, zararda mıyız? Öyle bir bakalım zengin olmuş muyuz, olmamış mıyız? Çünkü biz bu yola çıkarken bize çok para lazım arkadaşlar dedik. Hep bakalım bir çok paramız var mı, yok mu? Ona bir bakalım. E, portföyümüz nasıl, ne durumdadır? E, onlarla ilgili bir iki şey söyleyeceğiz değerli dostlar. E, bir de e, endeksle ilgili değerli dostlar şöyle ufak bir cümle söyleyeceğim. Çok böyle endekslik bir durumumuz yok açıkçası. Çünkü önemli olan gelecek haftalarda artık, yani gelecek, şimdi artık bilanço zamanına girdik, artık bizim için şirketler önemli abicim. Endeks burada kapanış fiyatı, akşam seansının görüntüsü şu şekilde. Ne olur ne biter bilmiyoruz ama çok güzel bir görüntü olduğunu söyleyebilirim değerli dostlar. Umarım yarın her şey güzel olur. Her şey böyle on numara beş yıldız olur. O yüzden iyi şirket, iyi şirket, iyi şirket. Ve özellikle hani tamam şimdi BIST otuz diyoruz ya, benim portföyümde evet BIST otuzların yüzde doksan sekizi var. Banka dışında yüzde doksan sekizi portföylerimde e, mutlaka BIST otuzlarım var, duruyorlar. E, şimdi biliyorsunuz ki üç aydan itibaren takip ettiğim hisseler var. dört aydır takip ettiğim hisseler var. beş aydır işte lotlarımı e, yükselttiğim şirketler vardır. Maliyet düşürdüğüm şirketler var. Şu an bir kar zarar durumumuza bir bakalım. Kendi adıma söyleyeyim değerli dostlar. Ondan sonra çok hızlı geçeceğim. Çünkü burada belki S P K bir şey bir şey e, çünkü böyle bir yanlış anlaşılma olmasın değerli dostlar. Bunlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Al sat tut tavsiyesi hiç değildir. on günlük bir ara vermiştik. Biliyorsunuz ki buradaki videolarda söyledik arkadaşlar. Bazı sertifikalar, bazı işte ne bileyim bir şeylerle uğraşıyoruz. Bir şeyler, bir yerler açmak istiyoruz. Onunla ilgili işte prosedür, işte onun eğitimi, şuydu buydu. Güzel bir sektör, farklı bir sektör. Bizim için de farklı olacak. E, paralı kazandığımız paraları bir yerlere yatırım yapmamız gerekiyor. E, borsada zaten hamdolsun İşler yolundadır. Uzun vadeci yatırımcılar için her zaman işler yolundadır. Şöyle bir hemen bir, bir bakalım, hızlı hızlı geçeceğim değerli dostlar. Ee, sizler de oradan takip edebilirsiniz, durdurabilirsiniz. Ee, o yüzden e, bakabilirsiniz maliyetlerimiz nerededir, nasıldır. Şimdi güncel olarak biraz önce e, saat bir gibi çektim. E, burada Ereğli varmış, Özakgayri, Kardemir'de, Sağol, Türk Hava Yolları, işte V B T Y Z bu ziraat e, portföyümdür. Diğer hisseleri göstermek istemedim. E, burada güzel bir karımız olduğunu gö- e, söyleyebiliriz değerli dostlar. E, hepsinde de yaklaşık yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli, yüzde altmış, yüzde yetmiş, yüzde seksenin üstünde kar marjımız olduğunu görebiliyorsunuz. Maliyetimiz e, burada da olan fiyat, güncel fiyatı görebiliyorsunuz. Güzel. Ee, inşallah böyle devam ederler. Tabi bilanço açıklanınca işte bazı şirketleri elimizden çıkaracağız. Bazı yeni portföyler ekleyeceğiz. Tabi bunun için de katıldan e, gelen dostlarımız özellikle katıl bölümüne çok iyi bakması gerekiyor. Ee, orada da en azından bir dipnot yapalım. Ve burada gördüğünüz gibi bakın şöyle bir gelelim isterseniz. Böyle işte Koç Holding maliyet burada da yirmi yedi ama burada da gördüğünüz gibi hemen şöyle bir gelelim. Burada yokmuş. İşte burada Koç Holding'e baktığımızda, işte Kors'a baktığımızda Kozal'da maliyetimiz böyle. E, Kardemir'de burada ekstradan tekrar almışız çünkü güvenmişiz. Lokman Hekim'de biraz sıkıntımız var. Onlar da inşallah e, inandığımız, güvendiğimiz şirketlerde biz her zaman beklediğimizi söyleyebiliriz. Türk Telekom'dur, Petkim'dir, Netol'dur, Turkcell'dir, Pagyo'dur, Polho'dur. Bunlarla devam ediyorum hala değerli dostlar. Ondan sonra şöyle tekrar bir gelelim değerli dostlar. Şöyle A G S varmış, maliyetimiz fiyat, güncel fiyat buradadır. Aksen'de neredeyse artık iki x'e doğru gidiyoruz inşallah. Gider miyiz gitmez miyiz bilmiyoruz. İşdemir, Alarko Holding, biliyorsunuz ki Alarko on birde maliyetim on bir T L seviyelerindeydi. Ben bu, bu son düşüşten faydalanarak maliyetimi on dörde çektim değerli dostlar. Onu da Twitter'dan paylaştık. Ondan sonra tekrar mecburen silmek durumunda kaldık. Ee, yani Alarko Holding'de biraz maliyet yükseltmeye gittim açıkçası. Biraz daha uzun vadede bekletmek istediğim için. Burada Arçelik'i biliyorsunuz, yani en azından dört aydır beş aydır bir önceki bilançodan itibaren takip ediyoruz. Maliyetimiz işte otuz dokuz, şu an ise elli seviyeleri, elli, elli üç elli dört seviyeleri de gördük, satmadık. Satmayı da düşünüyor muyuz? Biliyorsunuz ki bilanço açıklandı. O da artık bana kalsın. Çünkü her an satabilirim de. Ben bilançoları bekliyorum. Bilançoyu önceden satın alıyorum mesela, örnek. Öyle şeyler de düşünebilirsiniz. Ya da devam da edebilirim. Çünkü şirkete güveniriz. Ecelci var burada. Hala daha bir şey gitmemiş. Burada maliyetimiz yedi T L ise şu an dokuz T L'dedir. Hala gidebilecek çok hedefi olduğunu düşünebilir miyiz bilmiyorum arkadaşlar. Ha, burada işte Reygeo, Aselsan var, Aslansan var değerli dostlar. İşte Doğul var, e, Bimaş var. E, Doğul'da e, biraz maliyetimizin e, üstünde ama hala ben açıkçası e, umudum çok yüksek olduğu için güzel de bir param olduğunu e, söyleyebilirim. Bir maçta burada maliyetim altmış iki T L, E, burada da e, yaklaşık, yani hatta şöyle bir cümle söyleyebilirim. Yani benim öngördüğüm, taşımak istediğim fiyat yüz T L abi. Bakın BİMAŞ yüz T L abi. Benim öngördüğüm fiyat. Yani ben eğer ki orada beş milyar mı koymuşum, on milyar mı koymuşum, elli milyar mı koymuşum? Bunun iki x'ini almak istediğim için buraya koymuşum değerli dostlar. Allah izin verirse bilmiyorum, yani iki ay sonra mı, üç ay sonra mı, dört ay sonra mı gerçekleşir ya da gerçekleşmeye de bilir, bilmiyoruz. Ee, ama hala da güzel bir kardayız ama bunlar çok da böyle sevindirecek şeyler değil arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ee, yani e, bir yüz T L görmek daha güzel. yüz T L olunca da tekrar bu ekran görüntüsünü çekebilirim bak. Enerjide Ege Profil, Ege Seramik, bunları biliyorsunuz ki ben gerçekten sevdiğim, saydığım hisseler. Enkai, Oyak, Çimento, Ereğli, Matrix burada var. Genil var değerli dostlar, bakın burada maliyet on üç on altı olmuş. G S D O var. G S D O'da neden düştüğüyle ilgili tabii benim de aklımda net düşünceler var. Neden düştüğüyle ilgili. Biliyorsunuz ki Baltık Kuru Endeksi satış yiyor sürekli. E, bu da maalesef hisseyi çok kötü etkiliyor. Etkilemeye devam ediyor değerli dostlar. Buradaki tarihi zirvelerden işte geldi buraya. İşte buradaki G S D O'nun gitmeme sebebi budur. Gelir gelmez bilmiyoruz bakalım ama e, e, çarpan olarak ucuz olduğunu gördüğüm için, düşündüğüm için hala taşıdığımı söyleyebilirim. E, büyük ihtimalle yarın ya da öbürsü gün biraz nakit ayırmışım. Orada da maliyet düşürmesine gidebilirim. Ya o tek burada e, tavan oldu değerli dostlar. Mutluyum. E, bu, e, bu arada arkadaşlar buradaki e, birçok hisse, hatta hepsi e, katılda da paylaştığımız hisseler. Bunların birçoğunu temizleyeceğim değerli dostlar. Çünkü ciddi anlamda karda olduğum şirketler var. Onların e, lotlarını alıp e, yeni yeni şu an biraz sonra tarama yapacağız. Katılda bazı hisseler paylaşacağız. E, özellikle gelecek haftadan sonra inanılmaz güzel e, bilançolar geleceğini düşünüyoruz. O bilançolara biraz daha ağırlık vereceğim. E, bunu da zaten katılda paylaşacağız. E, ya o tekteki e, <laughs> yani teknik görüntümden itibaren çok böyle bir teknik görüntü bir şey söyleyemem ama gittiği yere kadar taşımak istiyorum açıkçası uzun vade artık böyle e, burada yaklaşık iki aydır zaten portföyümde olduğunu söyleyebilirim. E, burada başka var mı böyle? Yani bu şekilde değerli dostlar, yani açıkçası BIST otuz şirketlerinin tamamı hala benim elimde olduğunu görebiliyorsunuz. Ereğli, Özak Gayrimenkul, Kardemir'de e, bunların birçoğunda da güzel bir şekilde karda olduğumuzu da söyleyebiliriz değerli dostlar. E, İnşallah ekmeğimizi yemişizdir değerli dostlar. İnşallah kazançlıyız. Yani hatta özellikle bakın şuradaki videolarımda değerli dostlar, hatta şöyle gelirsek burada e, zaten az çok tüyoları veriyorum. Yani en azından şey tüyo derken yani bu hisse güzel gidecek anlamında değil. Yani şirketle ilgili öngörülerimizi paylaştık. İşte e, örnek diyorum e, ev alacağına bu işi şirketleri al tarzında güzel videolar çektiğimizi düşünüyoruz zamanında. O zamandan itibaren bakın bak en ucuz primlenmemiş hisse. Kaç T L'deydi arkadaşlar? Bu hisse hangisidir?
Kardemir'de üyelere özel. Bakın Kardemir'de yedi T L'deyken maliyetlenmişim. Aynı şekilde e, paylaştığım an itibariyle, yani katılda paylaştığım an itibariyle ben de maliyetlendim. O zamandır bu zamandır hala taşıyorum. Lotlarımı yükselte yükselte e, her düşüş bir alım fırsatı olarak söyledik ve şu an ise on bir on iki T L seviyelerinde de neredeyse yüzde seksen kardayız. E, o yüzden sadece katıla özel tek bir video paylaştık, tek bir hisse paylaştık. Tabii bunlarla ilgili e, söyleyeceğimiz çok şey var değerli dostlar. Sadece iyi şirketlere odaklanmanızı istiyorum. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Güzel şirketlere yatırım yapmanızı istiyorum değerli dostlar. Yani zarar etmeyin. Bir haftalık, iki haftalık, hele ki zaten bakın şurada yani abicim e, biliyorsunuz ki geçen günlerde bir endeks, yani pazartesi günü güzel bir endeks sıkıntısı yaşadık. Orada herkes büyük ihtimalle elindeki malı e, kaçırdılar. Yani yazık etmeyin, günah etmeyin. Bakın arkadaşlar, yani bu çok basit bir barizdir. Şimdi her zaman şu örneği veriyorum değerli dostlar. Yani e, şimdi burada burada alım yapan bir adam şurada, ya ben buradayken e, biz özellikle e, bizler güzel bir yara almıştık. üç gün üst üste e, taban yedik değerli dostlar. Bütün hisselerde taban yedik. yedik. Hatta burada pardon. E, burada üç gün üst üste taban yedik değerli dostlar. E, ve gördüğünüz itibariyle şu an şurada seviyesi nerede? Şuradaki an seviyesi nerede? Yani o yüzden uzun vadeci olursanız e, herhangi bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Al satlardan uzak durun değerli dostlar. E, yani piyasa belli değil. Ekonomi ne olur ne biter, e, güncel gelişmeler ne olacak ne bitecek bilmiyoruz ama iyi şirketlerde şirketine iyi e, bir şekilde bir e, performans bekliyorsan, şirketine inanıyorsan, güveniyorsan e zaten işte görmüş olduğunuz gibi ikiletirsin, iki x yaparsın, üç x yaparsın. Allah izin verirse bazı hisselerde iki x, üç x'i hep beraber burada eğer ki takip edersen, e, bize o şerefi verir iseniz değerli dostlar, e, hep beraber inşallah bu, bu şekilde portföyümüzü paylaşarak işte üç x, dört x e, bunlarla beraber devam edeceğiz. Yeni yeni hisseler olacaktır. Biz tabi burada güncel olarak takip edeceğiz, videolar çekeceğiz. Güzel beğendiğimiz şirketleri paylaşacağız. Bunlarla beraber böyle bir video çekmek istedim değerli dostlar. O yüzden iyi şirketlere yatırım yaparsanız sizler kazançlı olursunuz. O yüzden diyoruz ki değerli dostlar, iyi şirket abi. İyi şirket abi, iyi şirket abi. İyi şirket abi derken belli başlı şirketler var. Yani işte zaten ucuz görmüş olduğumuz BIST otuz şirketleri vardı. Artık zaten hepsi iki x yaptılar. E, bunun yanında bize örnek diyorum, e, özellikle e, katılda paylaştığımız e, performansını beğendiğimiz, aynı zamanda şu an benim de portföyümde olan şirketler var. Onları da gerçekten çok beğendiğimizi söyleyebiliriz. O yüzden eğer ki bir şirkete yatırım yaparsan değerli dostlar, e, geleceğiyle ilgili bazı öngörüde bulunmanız gerekiyor.
Ee, yani şirket iyiyse, e, çalışıyorsa, üretiyorsa, karlılığı varsa, büyüyorsa e, gözün kapalı bir şekilde yatırım yapabilirsiniz. Dediğim gibi değerli dostlar, bu gelecek haftalardan sonra yavaş yavaş artık bilançolar gelmeye devam edecek. Ve bilanço döneminde rica ediyorum iyi şirketlere odaklanın. Güzel şirketlere odaklanın ve özellikle Yakup Ekenoğlu adı altındaki Twitter adresimi takibe alın arkadaşlar. Paylaştığım gönderilere beğenin, etkileşim yapın, yorum yapın değerli dostlar. Çünkü bizler yerimize oturduk. Bizler başladık. Yavaş yavaş artık yepyeni hisseler gelecek karşımıza. Yani, yani bir anda deli gibi kar yazan hisseler olacaktır. O karın nereden olduğunu bilmek gerekiyor, öğrenmek gerekiyor. Bu kar bir yerden mi gelmiş, yoksa havadan mı gelmiş, yoksa sadece satışlardan mı gelmiş, esas faaliyet karından mı gelmiş? Bunlarla ilgili videolar çekeceğiz. O yüzden buradaki hesaplarımızı rica ediyorum takip edin ve Allah izin verirse güzel işler beraber başlatacağız, beraber başaracağız değerli dostlar. Umarım bu video faydalı olur sizlere. Yani korkmayın, endeks yarın düşerse de düşsün. Farz et ki yarın endeks düşer. Korkma. Yallah. Borsamız bir nimettir. Bunu hiçbir zaman unutma. Borsamız bir nimettir abi. Altını boş ver, doları boş ver, arsayı boş ver, evi arabayı boş ver. Borsamıza yatırım yapmak her Türkiye vatandaşının, her bir ferdinin bir görevi olması gerekiyor. Ekonomimizi bu şekilde şirketlerle kalkınlandıracağız inşallah ve daha da güzel seviyelere geleceğimize inanıyoruz. Sadece biraz sonra değerli dostlar Twitter'dan güzel paylaşımlar yapacağız. Özellikle bu son günlerdeki hacimle ilgili güzel videolarımız olacak. Bizi takip ederseniz, bu videoyu beğenirseniz beni gerçekten çok mutlu mesut edersiniz. Unutmayın, Twitter'dan lütfen rica ediyorum takip edin. Değerli dostlar ve güzel insanlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.